Merhabalar, ben Enes Atlan. 3 yılı aşkın bir süredir Almanya'da yaşıyorum. Fizik öğretmeniyim. Bu YouTube kanalında özellikle Almanya olmak üzere birçok Avrupa ülkesi hakkında oturum, eğitim, dil, entegrasyon, yaşam ve benzeri konularda bilgilerimi paylaşacağım. Kurmuş olduğumuz Telegram gruplarında binlerce kişiye ulaştık. Bu gruplar dil, ticaret, kariyer, meslek, deneyim paylaşımı, Almanya'da yaşam gibi konular içeriyor. Binlerce insana fayda, değer ve hız kazandırdığımız bu bilgilere artık daha pratik bir şekilde bu kanalda bulabileceksiniz. İçeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.